Herkesin gördüğü dediniz değil mi? Bunu da Kur'an'la ispatlayalım. E, ayı ortadan ikiye yarması, hadis ilmini kaldırdığınız anda Kur'an da bunu destekliyor. Hı hı. Kamer suresindeydi yanlış hatırlamıyorsam. Ay suresinde yani. E, onun sözüne inanmadılar, büyü dediler, su yönlerine döndüler, gittiler diyor ayette. Ayı yardı diyor Hazreti Peygamber için Kur'an'da Kamer suresi biri, ikiyi, üçü okusunlar. E, Kur'an bunu destekliyor ve herkes görmüş. Hatta müşrikler diyorlar ki ya acaba diyorlar bu bir illüzyon mu? Ya bu adam diyorlar tırnak içinde onların lafıyla söylüyorum, müşriklerin lafıyla. Bizi aldattı da biz bir illüzyon mu gördük? Yoksa bu gerçekten ortadan ikiye yarıldı da bu Mekke'ye dışarıdan gelenler de bunu gördü mü diye gece sabah erken saatte ya da öğlen Mekke'den dışarıdan gelenlere siz dün akşam böyle bir şey olmuştu bunu hı hı. gördünüz mü diye e, sorduklarında gördük diyen birçok ve hatta imana gelen birçok kişi var. Kaldı ki yine bir şey daha söyleyeyim. O dönemin e, Çin tabletlerine ki Çinlilerin şöyle bir özelliği var. Çinliler her türlü tarihi olayı ve önemli olayı tabletlerine yazarlarmış. Dolayısıyla Çinlilerin tabletlerine bakıldığında eski dönem tabletlerine yani Hazreti Peygamber'in dönemiyle alakalı tabletlerine bakıldığında ŞAKK-ı Kamer yani ayın ortadan ikiye yarılması ile ilgili mucizeyi onların da gördüğünü ama onların anlamlandıramadığını, tarihte böyle bir şey olmuş, ay ortadan ikiye yarıldı ve sonra tekrardan birleşti diye adamların tabletlerine yazdığını da e, görüyoruz. Dolayısıyla ama şuna katılırım, şuna katılırım, şu sözünüz doğru e, ya da şu söz doğru. Her peygambere kendi dönemine dönemine göre ve kendi döneminin ihtiyacına göre mucize verilmiştir.
Mine göre
Hı hı. Hazreti Peygamber'in döneminin en ihtiyaç olan şey de yine buraya da katılırım. Belagattır, fesagattır. O da Kur'an-ı Kerim'in belagatı ve fesagatıdır.
bahsetmeye çalıştığım.